Selam arkadaşlar, bugün sizlere iPhone'unuz elma logosuna döngüye girdiyse, yani telefon kapanıp açılıyor ama sürekli elma logosunda kalıyorsa veya hiç kapanıp açılmadan sürekli bir elma logosu varsa bir türlü kapatıp açamıyorsanız ya da sürekli siyah ekranda kalıyorsa bunu nasıl düzeltebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Birkaç tane yöntem var, hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle bunun sebebinden biraz bahsedeyim. Şu sıralar yaygın olarak yazılım yükseltme ve düşürme yaptığımız için bu sorun ortaya çıkıyor. Şu sıralar dememin sebebi de şu: iPhone 17 çıkıyor biliyorsunuz. iOS 26 zaten gündemimizde. Yüklüyoruz, siliyoruz vesaire, bunlarla uğraşırken tabii ki biz bir yükleme yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Mevcut yazılımın üstüne yükleme yaptığımız için içindeki programlarla bir çakışma olduğu zaman cihaz kendini boot edemiyor. Boot edemediği zaman da hemen elma logosunda kalabiliyor ya da siyah ekranda kalabiliyor veya bunlar da döngüye girebiliyor. Bu gibi sorunları nasıl çözersiniz? Bugün bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, birinci size göstereceğim yöntem zorla yeniden başlatma yöntemi. Burada ben size birkaç farklı cihaz tipinden bahsedeceğim. Çünkü onların hepsinde farklı farklı basış tipleri var. Yani basış tipinden kastım şu: tuşlara basışlarınız değişiyor. Ben size onları tarif edeceğim. Yine yazılı olarak da veririm. O şekilde bunları deneyeceksiniz. Bu en basit yöntem, veri kaybına da sebep olmaz ama her zaman %100 işe yarayacak diye bir durum yok. İlk başta deneyeceğiniz yöntem bu tabii ki. Dediğim gibi en basit yöntem olduğu için bunu deneyeceğiz. Sonra diğer yöntemlere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar mevcut cihaz üzerinden ben size anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar ben size bir iPhone 11 üzerinden göstereceğim ama söylediğim gibi farklı farklı cihazlardan bahsedeceğim. Örneğin iPhone 8, iPhone SE 2. ve 3. nesil ve sonraki cihazlarda şunu yapabiliyorsunuz. Ses açma düğmesine hızlıca basıp bırakıyorsunuz. Ses kısma düğmesine hızlıca basıp bırakıyorsunuz. Buradaki güç düğmesine elma logosu gidene kadar, daha doğrusu görünüp de cihaz açılana kadar basılı tutuyorsunuz. Tekrar elma logosu göründüğü zaman bundan elinizi çekiyorsunuz ve cihazın normal başlamasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi %100 işe yaramaz ama bunu denemenizde yarar var tabii ki. Başka bir cihaz tipi olarak da iPhone 7 ve iPhone 7 Plus'ı söyleyebiliriz. Yandaki güç düğmesine ve ses kısma düğmesine aynı anda basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine elma logosu tekrar görünene kadar elinizi çekmiyorsunuz. Ekranda belirdiği zaman elinizi çekeceksiniz. Yine aynı şekilde cihazın normal açılışını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi diğer bir cihazımıza geçelim arkadaşlar. Burada da kullanacağınız modeller iPhone 6s, iPhone 6s Plus ve iPhone SE'nin birinci nesli. Bunda da nasıl yapıyorsunuz? Yandaki veya üstteki güç düğmesine basıyorsunuz. Aynı anda Home tuşuna da basıyorsunuz arkadaşlar. Bu iki tuşa aynı anda basılı tutuyorsunuz. Yine elma logosu görünene kadar elinizi hiç çekmiyorsunuz. Cihaz kendisini başlattığında elma logosu göründüğünde elinizi çekiyorsunuz. Cihazın normal başlatmasını sağlamaya çalışıyorsunuz.
Bu bir ön bellek silme yöntemidir arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman bu saydığım tüm modellerde cihazın normal açılmasını sağlayabiliyoruz. Bu dediğim gibi başarılı olmayabilir ama denemekte yarar var. Şimdi arkadaşlar zorla yeniden başlatma olayımız böyleydi. Bu yöntemi saydığım modellere göre denersiniz. Oluyorsa zaten işiniz tamamdır, rahatsınız. Olmuyorsa ikinci bir yönteme geçelim. Burada da reiboot yazılımını kullanacağız. Bunun en ciddi avantajı herhangi bir şey silinmiyor. Onarım yapıyorsunuz. Her türlü sorununuzu, yazılımsal sorun olacak tabii ki, çözecektir. Ve herhangi bir şeyi de silmez. Güçlü bir yazılım zaten biliyorsunuz. Bunun da tek dezavantajı tam sürümün ücretli olması. Onun dışında çok kolay kullanılıyor. Hemen gidelim onu da bir deneyelim. Sonra da üçüncü yöntemimize geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bilgisayarı kullanıyoruz. Yazılımımızı internet sitesinden indiriyoruz. Burada bilgisayarı kullanacağımız için bir de kabloya ihtiyacımız var. Uygulamamızı indirelim. Kurulumumuzu yapalım. Türkçe desteği var zaten. Hızlıca kurulumu yapıyorum. Kablomu da bilgisayara takıyorum. Uygulamamı çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, uygulamanın arayüzü geldi. Şurada onarıma başla var. Ona tıklıyorum. Cihazımı takıyorum. Şimdi burada iki tip onarım seçeneği olduğunu görüyorsunuz. Biz standart onarımı kullanacağız, sorunumuzu çözeceğiz. Ama sizde çok daha büyük bir sorun oluşabilir. Eğer standart onarımla çözemezseniz verilerinizin silinmesi pahasına ben çözülsün istiyorum, sıkıntı yok diyorsanız da derin onarımı deneyin. Burada verileriniz silinir ama yazılımsal sorununuz varsa o kesin olarak çözülür. Öncelikle dediğim gibi standart onarımı deniyorsunuz. Eğer standart onarımda başarılı olamazsanız genelde %99 oluyor ama oldu da hani başarılı olamadı, o zaman derin onarımı denersiniz. Biz şimdi standart onarımla devam ediyoruz. Tıklıyoruz. Şu anda bizim cihazımızı tanıdı. Ben diyor buna şu yazılımı indireceğim. Bununla onarımı gerçekleştireceğim. İndir diyoruz. Şu anda bu yazılımın internetten indirilmesini bekliyoruz. Bu da tabii ki internet bağlantı hızınıza göre değişecektir. Daha sonra onarıma başlayacak. Onarım vesaire her şey zaten otomatik yapılıyor. Biz şu anda herhangi bir şey yapmıyoruz. Bunun inmesini bekleyeceğiz. Sonra onarımı başlatacağız. Bir 5-10 dakika sonra da gelip cihazımızı alacağız. Cihazda standart onarım yaptığımız için bu cihaz açıldığı zaman herhangi bir şey silinmeyecek. Yani normal kurulum vesaire bir şey yapmayacağız. Alacağız, normal kullanmaya devam edeceğiz. Derin onarımda da kurulum yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi verileri siler ama bizim şu anda yaptığımız standart onarımda birazdan siz de göreceksiniz herhangi bir şey silinmeyecek. Şimdi indirmemiz neredeyse tamamlandı. Onarımı başlatıyoruz. Şimdi bu onarımın tamamlanmasını bekleyeceğiz. Burada bizim yapacağımız herhangi bir işlem yok. Şunu da belirteyim, iOS 26 dahil tüm sürümlerde bunu kullanabilirsiniz. Hem iPhone'lar için hem iPad'ler hem de iPod'lar için bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca iPhone 17 dahil tüm modellerde de kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir farklılık olmuyor. Bütün işlemleri birebir aynı şekilde yapıyorsunuz. Modeldir, iOS sürümüdür ya da iPad olmuş vesaire hiçbir şey fark etmeden aynı şekilde kullanırsınız. Şu an onarımımız tamamlandı. Cihaz da açıldı zaten. Tamamlandı diyelim.
Bunu ana sayfaya alalım. Şimdi cihazımızı kontrol edelim. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey silinmemiş. Normal bir şekilde cihazımızı kullanabiliyoruz. Tüm ayarlarımız vesaire her şey duruyor. Zaten herhangi bir kurulum vesaire de yapmadık. Herhangi bir problem yok. Şöyle diğer uygulamalara da göz atalım. Hepsi aynen duruyor. Dediğim gibi herhangi bir sorun olmadan kullanabilirsiniz. Herhangi bir veri kaybı vesaire olmadı. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra geçelim 3. yöntemimize. iTunes'ta bunu nasıl yaparsınız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar iTunes'u açtık. Cihazımız da burada kapalı bir şekilde duruyor. Bilgisayar bağlantısı yapılı bir şekilde bu işlemlere başlıyoruz. Çünkü cihazı kurtarma moduna almamız gerekiyor. Bu da modellere göre değişiklik gösterebiliyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu modelde biz iPhone 11 üzerinden gösteriyorum size. Ne yapacağız? Ses arttırma, azaltmaya hızlıca basacağız birer kere. Ardından güç tuşuna basılı tutacağız. Basıyoruz ve güç tuşuna basılı tutuyoruz bu şekilde. DFU modu gelene kadar bekleyin. Şu an bakın ikinci bir elma logosu göründü. Birazdan kurtarma modu gelecek ve elimizi çekeceğiz. Bakın kurtarma modu geldi. Şuna iptal diyelim. Bakın arkadaşlar şu anda güncelle var burada. Bu güncelleyi bir deneyeceğiz. Bu güncelle çalışmayabilir, onu söyleyeyim. Güncelleyi denedik. Eğer çalışmazsa geri yükleyi denememiz gerekiyor. Burada da risk ne derseniz cihaz sıfırlanıyor, yani verileriniz silinir. Risk bu yani. Buradan bir güncelleyi deneyeceğiz. Burada zaten bize söylüyor, güncellenemiyorsa diyor onu fabrika ayarlarına döndüreceğiz diyor. Biz güncelle diyelim. Bunları devam ettiriyoruz. Bu işlemin bitmesini bekliyorsunuz. Şurada dosyanızı indiriyor. Bu indirmeyi yaptıktan sonra güncelleme işlemini yapacak. Bunu yaparsa kurtarırsınız. Yapmazsa geri yükleyi yapıp veriler silinerek kurtarmayı deneyeceksiniz. Şimdi güncelleme işe yaramadı. O yüzden mecburen geri yükleyi deneyeceğiz. Geri yükle dedik. Geri yükle ve güncelle diyeceğiz. Sonraki kabul ediyoruz diyeceğiz. Yine aynı şekilde dosyamızı indirecek, yani firmware dosyasını indirecek ve kurtarma işlemine geçecek. Bu şekilde. Bu da olmazsa zaten yapacak çok da bir şey kalmıyor arkadaşlar. iTunes yöntemi de buydu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iPhone'unuzda elma logosu yanıp sönüyorsa, telefonunuz bir döngüye girdiyse veya böyle siyah ekranda vesaire kaldıysa bu söylediğim yöntemleri denersiniz. Öncelikle bir zorla yeniden başlatmayı denersiniz. iTunes'u denersiniz. Bunlar da başarılı olamazsanız da söylediğim gibi Reboot'ta standart onarımı kullanarak sorununuzu halledebilirsiniz. Benim bugünlük sizlere göstereceğim tüm yöntemler bu şekildeydi. İhtiyacınız olabilecek linkleri de aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan direkt tıklayarak gidebilirsiniz. İndirim kodu vesaire bulursam reiboot için onları da oraya eklerim. Onları da oradan kullanabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sorunuz kısa sürede çözülür. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.